Arkadaşlar merhaba. Sağ! Nasılsınız? Sağ! Güzel, sağ olun.
Bu yoğun mücadele çerçevesinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı 100'ü aştı. Ve tabii bunlar bilinenler. Pençe Kilit Harekatı önemli. Bugüne kadar yapılan pençe serisi harekatlar var. Bu bir zincir. Bunun son halkası arkadaşlar bu Pençe Kilit. İnşallah o 22-26 kilometrelik kilidi de kapatmak suretiyle hudutlarımızın bir anlamda tam olarak kontrolünü sağlamış olacağız. Hem hudutlarımızın kontrolü, hem vatandaşlarımızın güvenliği, hem de karakollarımızın ve silahlı kuvvetler mensuplarımızın güvenliğini sağlayacağız. Bu şekliyle buna çok yaklaştığımızı söylüyoruz. Tabii buradaki bu mücadelenin ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda geldiğimiz noktada gerçekten silahlı kuvvetlerimizin başta sizler olmak üzere yüksek moral ve motivasyonla, azimle, kararlılıkla yaptığı, büyük kahramanlık ve fedakarlıkla yaptığı bu mücadelenin inşallah başarıyla sonuçlanması için hiçbir engel kalmadı. Sizin de takip ettiğiniz gibi, gördüğünüz gibi hem açık kaynaklarda hem istihbarat raporlarında görüyoruz ki artık bunların elebaşları dahil başta olmak üzere hepsinin telaş içinde olduğu, panik içinde olduğu, büyük bir endişe içinde olduğunu görüyoruz, takip ediyoruz. Dolayısıyla çöküş alametleri var. Bu bizim için hiçbir şekilde bir cehalet konusu değil, bir gevşeme konusu değil, dikkatsizlik konusu değil. Biz aynı ciddiyette, aynı samimiyetle, artan bir şiddet ve artan bir tempoda taarruzi ruhla bu operasyonlarımızı sürdüreceğiz. Fakat çöküşü de göreceğiz. Ve inşallah bu minval üzere devam etmek suretiyle, bu tempoda devam etmek suretiyle asil milletimizi 40 yıldan beri başına musallat olan bu beladan kurtaracağız hep birlikte. Buna inanın. Amacımız bu, istikametimiz bu. Bizim tek hedefimiz teröristler.